Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Üçüncü geleneksel yeni yıl hedefleri videosunu çekiyoruz ve ben bu yıl için çok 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 heyecanlıyım. Yani iki bin yirmi üç benim küçüklüğümden beri hiç gelmeyeceğini düşündüğüm bir yıldı. Bakın iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi bir değil ama iki bin yirmi üç öyleydi. Bu yıl benim yılım olmak zorunda. Bu yıl her şey benim istediğim gibi gitmek zorunda. Tamamen böyle enerji gönderiyorum. Tamamen bunu istiyorum kalpten. O yüzden çok güzel yirmi üç tane dilek hazırladım ki. Hepsini böyle kalpten yazdım. Böyle nasıl diyeyim? Lütfen bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun gibi yazdım. Çok uzatmak istemiyorum. Pıtır pıtır hepsinden çok az konuşarak geçeceğim. Normalde iki bin yirmi iki hedeflerini izlediğim ve onlara tepki verdiğim bir video çekmiştim. Vlogmas serisini onu dahil edecektim. Ama baktım ki o videoda böyle biraz enerjim düşükmüş. O yüzden o videoyu atmamaya karar verdim. Enerjim düşük olmaktan ve size düşük enerji geçirmektense hiç atmayayım daha iyi. Hazırsanız hemen başlayalım.
Take a ride and soon Miss
Size soruyorum. Selin Dalgıç'ın iki bin yirmi üç yılı için en büyük hedefi ne olabilir? Tabii ki de bir ortada ben varsam orada bir zayıflama hedefi olmalı. Bu sene de zayıflamak istiyorum. Dostlarım, ben yeme bozukluğunu hala tam atlatabilmiş bir insan değilim. O yüzden hala daha bedenimle ilgili problemler var. Ama bu sene, geçen sene mesela zayıflamak istiyorum. elli iki kilo düşmek istiyorum diye spesifik belirtmişim. Düşmedim. E, bu sene öyle yapmayacağım. Bu sene sağlıklı bir şekilde zayıflamak istiyorum ve sağlıklı olmak istiyorum. Hayatıma sporu dahil etmek istiyorum. Klasik yılbaşı hedefleri bunlar ama yani söylemekten zarar gelmez. Gelelim bu yılın en önemli hedeflerinden birine. Bu sene eve çıkmak istiyorum. Cemre ile birlikte çıkacağız zaten çıkarsak yazın. Ve bu olacakmış gibi. Yani bunun en azından güzel bir şekilde olmasını istiyorum şu an iki bin yirmi üçten. Ve bunun hayatımı çok değiştireceğine farkındayım. Tek başıma yaşı-, yani tek başımadan kastım Cemre ile biz biriz zaten. E, hani tek sorumluluğumuz olacak. Yani büyüyeceğiz, anladınız mı? Artık öğrenci değiliz. Ama bir yandan da içim kıpır kıpır böyle bir maceraya atılacağım için ve böyle bir macerayla Cemre'yle atılacağım, atılacağım için de çok heyecanlıyım. O yüzden bu seneki yine en güzel hedeflerimden biri eve çıkmak.
Oh, what fun it is to ride in a
Yine hayatımı çok değiştirecek maddelerden biri, mutlu bir şekilde mezun olmak istiyorum. beş yıllık üniversite hayatımın sonuna geliyoruz. iki bin yirmi üçte artık öğrencilik hayatım bitecek. En azından üniversite öğrenciliği hayatım bitecek. E, ve ben bunu mutlu bir şekilde yapmak istiyorum. Güzel bir ortalamayla. Şu an ortalamam üç iki. Yüksek ihtimalle mezun olurken de aynen bu civarlarda olur. E, istediğim bölümden mezun oldum. Çok severek okudum bu okulda. Çok severek dersler aldım. Zaman zaman yorulsam da, bunalsam da güzel bitiyor. Güzel biteceğini hissediyorum. En azından Haziran geldiğinde de bunu diyebilmek istiyorum. iki bin yirmi üçten bunu istiyorum yani. Ben mutlu bir şekilde, güzel bir şekilde mezun oldum diyebilirim umarım.
Ride. What fun it is to
Şimdi eve çıkma muhabbetinden sonra tabii ki de çok fazla hedef türüyor. Bu yıl elli film izlemek istiyorum. Aslında Cemre ile elli film izlemek istiyoruz. Ya Cemre'yle bir arada, bir arada olduktan sonra bizim en çok yaptığımız, bakın gerçekten en çok yaptığımız şey bir eğlenmek, iki bir şeyler izlemek. Yani yılın yarısını Cemre ile birebir geçireceğimi düşünürsek bırakın elli iki yüz film falan da izleriz. Ama ben bunu her haftaya bir filmmiş gibi varsayaraktan elli film dedim. Yani bu, bu yıl iki bin yirmi üçte en az elli tane film izlemek istiyorum.
Was seated By my side.
Hemen filmlerden yine türettiğim bir şeye gelelim. Bu yıl Harry Potter ve Friends'i bir kere daha bitirmek istiyorum. Geçen sene de bu hedefim vardı ve bu hedefimi başarıyla gerçekleştirdim. Her yıl benim rutinim zaten. En az bir kere Harry Potter maratonu yaparım, bir kere de Friends maratonu yaparım. Bu sene de bunu başarıyla tamamlamak istiyorum.
Oh, what fun it is to ride in
Yine izlemeli hedeflerden devam ediyoruz. Bu sene en az on iki tane dizi bitirmek istiyorum ama bu hedefimin içerisinde şöyle spesifik bir alan var. Türk komedi dizisi izlemek istiyorum. Mesela ben bu sene Avrupa Yakası'nı başladım. Daha bitirmedim. iki bin yirmi üçte bitireceğim dizilere Avrupa Yakası'nı da dahil etmek istiyorum. E, mesela Tatlı Hayat var. Baştan sona izlemem gereken. Birçok Türk komedi dizisi var eskilerde çekilmiş ve ben bunları izlemek istiyorum. O yüzden bu yıla her ay bir tane dizi bitirecekmişçesine düşünüp on iki tane dizi bitirmek diye bir madde ekledim ama bence bunu da en az beşe falan katlarız. Çünkü Cemre çok dizi izleyen bir insan. Hani birlikteyken çok fazla izleriz. İnşallah tabii kısmet olur.
What fun it is to ride in a one horse.
Şimdi gelelim en önemli isteklerimden birine. E, mezun olduktan sonra tabii ki de iş hayatına başlamam gerekiyor ve bence bu yine bir insanın hayatındaki dönüm noktalarından biri. Çünkü kurumsal hayatta tamamen geçmek, e, o yapının altına girmek beni birazcık korkutuyor ve zorluyor. E, bunun mutlu bir şekilde olmasını istiyorum. Yani gerçekten canı gönülden severek çalıştığım yerde çalışmak istiyorum. Mesela şu an öyle. Molped'de çok severek çalışıyorum. Bağlı olduğum kişilerle çok gönülden çalışıyorum yani. Bu şekilde olmasını, bu şekilde devam etmesini istiyorum. Cemre ile hiç planı yapılmamış ama çok yüksek motivasyonu olan bir isteğimiz var. O da yurt dışına gitmek. Bu sene böyle gidip güzel bir tur yapmak istiyoruz. Olacak bence. Ben içimde çok olacağını hissediyorum ama maddi durum bizi nerelere götürür, ülkenin durumu, seçimi olacak bizim gitmek istediğimiz dönemlerde falan. Hani nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum ama ha, bence güzel bir tatili hak ettik. Güzel bir üniversite mezuniyet hediyesini de hak ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden bu sene yurt dışına gitmek gibi bir hedefim de var. Umarım Selin, sana sesleniyorum iki bin yirmi dörtte bunu izleyen, yani iki bin yirmi dört hedeflerimde izleyen Selin'e sesleniyorum. Umarım gidebilmişsin.
Oh, what fun it is to
Bu sene tasarım öğrenmek istiyorum. Ve Illustrator, Adobe, işte Photoshop bu programlara da çok aşinayım. Kendi bilgisayarımda kullanıyorum. Hatta şu an zaten bir tasarım yapıyorum. Ama bunu ileri taşımak istiyorum. Biraz daha profesyonel seviyede. Hani tabii ki bir tasarımcı ya da bir Photoshop işte uzmanı kadar değil ama hani bir insanın olması gerekenden biraz daha üst bir seviyeye taşımak istiyorum. Tamamen meraktan. Aslında bu tasarımın altında şöyle bir hedefim var. Yeni hobiler edinmek istiyorum. E, mezun olacağım için ve biraz daha boş zamanım olacağı için iş dışında kendime daha çok vakit ayırabilirim gibi düşünüyorum. Bu bir seramik kursuna gitmek olabilir, resim kursuna gitmek olabilir ama baştaki hedefim tasarım öğrenmek.
Oh, what fun it is to ride in
Yine bununla bağlantılı olarak birazcık da YouTube ve Instagram'la bağlantılı. Kendime bu sene bir telefon bir de iPad almak istiyorum. iPad tamamen tasarımı geliştirmek için. E, tasarımı en iyi bir şekilde iPad'den çalışabileceğimi düşünüyorum. E, almak istediğim modele kadar belli. Bilin bakalım ne yok. Annem de alma isteği. Ama bu sene almak istiyorum. Telefon da almak istiyorum kendime. Çünkü hem içeriklerimi daha kaliteli çekebilmek için hem de şu an kullandığım telefonu zaten çok uzun süredir kullanıyorum. Hani değişmesinin vakti geldi.
fun it is to ride in a One horse open sleigh.
Gelelim hazır Instagram ve sosyal medyadan bahsetmişken buradaki hedeflerime. Instagram'da elli bin ile yüz bin arası bir takipçiye sahip olmak istiyorum. İçin bu arada bu yani benim şu anki çevrem de çok yeterli. Instagram, YouTube'da şu an dokuz bin aboneyiz. Instagram'da da aynı şekilde dokuz bin beş yüz takipçiyiz ve bunlar benim için çok değerli, çok önemli şeyler ve kalbimin mutluluğunu size anlatamam. Ama ana amacım insanları etkileyebilmek, onların düşüncelerini etkileyebilmek. Bunu başarabilmem ve gerekli ve iyi insanlara ulaşabilmem için de tabii ki de takipçimin ve abone sayımın artması gerekiyor. O yüzden bu yıl Instagram'da elli bin ile yüz bin arası bir takipçiye sahip olmak istiyorum.
Horse open sleigh.
Bunun aynısını YouTube için düşünecek olursak da YouTube çok daha zor büyüyor. Which is okay benim için, hani hiç fark etmez. E, YouTube'da da otuz kırk bin takipçiye ulaşırsak ki bence ev videolarında bunlara yavaş yavaş başlayacak. Abonemin artması başlayacak yani. YouTube'da da otuz kırk bin takipçim olursa bence çok güzel olur.
All the way. Oh, what fun it is.
YouTube'dan bahsetmişken kanalımın içerikleriyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu sene kanalıma her ay bir tane İngilizce video yayınlamak istiyorum. Çünkü şöyle düşündüm. Türkiye'de şu an kaç kişi İngilizce vlog çekip yayınlayabilecek bir imkana sahip? Ya YouTube kanalı yok, ya İngilizcesine güvenmiyor, ya rahat hissetmiyor. Ama ben bu tarz insanları et, onlara yani ilham olarak onları etkileyerek böyle bir şey yapabilirim ve aynı zamanda kendi İngilizcemi de geliştirmiş olurum. O yüzden her ay en az bir tane İngilizce vlog çekmek, İngilizce video çekip yayınlamak istiyorum. Ee, yarın ya da iki gün sonra çok güzel bir İngilizce vlog gelecek bu arada. Çekiyorum. Bugün çekiyorum. Bugünün videosu gelecek ama ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Şimdiden başladım buna. Bir de ek olarak tek planda videolar çekmek istiyorum. Aynen bu şekilde konuştum. Ama daha çok kendi yani kişisel yaşantım ve aslında kişisel gelişimle alakalı konuşmak istiyorum. Asla alanım olduğu için değil. Tamamen kendi düşüncelerimi. Ben çünkü insanlarla çok paylaşan bir insanım. Bunu çevremdeki insanlara yapıyorken neden asıl çevreme yapmayayım diye düşündüm. Bu yıldan da böyle bir isteğim var. Umarım yıl sonunda bunu yapmış olurum. Geçen sene koyduğum, asla yapamadığım bir hedefe gelelim. Saçlarımı kestirmek. Ee, geçen seneki videoda niye kestiremediğimi hatır, anlatıyorum. O günden beri de hala aynı sebepten dolayı kestiremiyorum. Ama bu sene kesilecek. Yani bir ay içerisinde bu saçlar buraya gelecek eminim. Görürsünüz videolarda beni takip edersiniz. Ee, saçımı kestirmekle birlikte saçıma biraz daha bakmak istiyorum. Mesela son zamanlarda ben e, saçlarıma hiç olmadığı kadar bakıyorum. Her ne kadar uçları kırık olsa da bu çok çok daha iyi hale gelmiş hali. E, saçlarımı kestirirsem tabii ki bakım motivasyonum da artacak. Hani ikisini birlikte hedef olarak koymak istedim. Hem saç bakımımı arttırmak istiyorum hem de saçlarımı kestirmek istiyorum. iki bin yirmi üç özel yirmi üç tane etkinliğe gitmek istiyorum. Bunlar konser olur, tiyatro olur, etkinlik olur, hiç fark etmez. Ama yirmi üç tane ayrı şey yapmış olmak istiyorum. Mesela biz bu sene Nilüfer konserine gittik. Ben yarın Alice'e gideceğim. Bugün Nükhet Duru'ya gidiyorum. Pazartesi işte Ee, Fazıl Say, Genco Erkal ve Senat Bağcı'na gideceğim. Erol Evgin'e gittim bu sene, Sibel Can'a gittim, Hande Yener'e gittim, Serdar Ortaç'a gittim. Hani bu sene çok dolu dolu geçti. E bu sene bunu bu imkanlarla bunu yapabiliyorken seneye tabii ki bunu daha ileri taşımak lazım. Hayat böyle bir şey zaten.
E, o yüzden sene yirmi üç tane, yani bu sene yirmi, iki bin yirmi üçte yirmi üç tane etkinlik yapmış olmak istiyorum. Umarım yapabilirim.
Bells, jingle bells, jingle all the way.
on altıncı hedefim birazcık büyük bir hedef ama olabileceğini hisse-, olacağını hissediyorum yani. Bir ajansla çalışmak istiyorum. Çünkü işlerin daha profesyonel yürümesi, işlerin daha düzenli yürümesi benim için de önemli. Ee, ve yine dediğim gibi kitlelere ulaşmak açısından ve işi daha iyi bilmek açısından bunlar çok kritik şeyler. Ee, Instagram'da özellikle, yani Instagram hesabım üzerinden bir ajansla çalışmak istiyorum. İşbirliği yapmayı çok istediğim bir marka var. Ee, tabii ki söylemeyeceğim onu çünkü hani şey kaçmasın. Ama o markayla da işbirliği yapmak istiyorum. Ama şu an için ilk hedefim bir ajansla çalışmak. Ajansla çalışırsam bir şeyler daha düzgün ilerleyecekmiş gibi hissediyorum. Umarım olur.
All the way. Oh, what fun it is.
Her yıl kendime koyduğum ve en çok da bu sene başaramadığım bir şey yapmak istiyorum. E, düzenli ajanda tutmak. Normalde ben hep düzenli ajanda tutan bir insandım. E, iki bin yirmi ikinin yarısında da tuttum Harry Potter ajandasını. E, ama iki bin, yani Haziran'dan sonra işler o kadar hızlı ilerledi ve o kadar karmaşık bir dönemden geçtim ki ajanda tutmaya bile vakit ayıramıyordum. Hani ajandamda neredeyse ajanda tut yazacaktı. Öyle bir karmaşadaydım. E, ama iki bin yirmi, yani iki bin yirmi üçte de öyle olacak ama bunu daha düzenli yapmak istiyorum ve ajandamı çok güzel bir ajanda aldım. Yani ajandayı güzel seçmek de önemli. Ben kendime çok güzel, çok sevdiğim ve çok da severek kullanacağım bir ajanda aldım. Onu iki bin yirmi üç yılında dolu dolu doldurmak istiyorum.
Horse open.
Biliyorsunuz ki iki bin yirmi ikinin bize en güzel sürprizi Nilüfer'i keşfetmekti ve hayatımıza çok büyük bir şey kattı. Yani biz yeni tan- sanatçıyla tanışmış olduk, yeni ses duymuş olduk. Zaten hemen yanı başımda plağı duruyor. Bu sene yeni sanatçılar ve yeni müzikler keşfetmek istiyorum. on dokuzuncu hedefime gelecek olursak da normalde ben iki bin yirmi ikide, e, çok fazla işte felsefedir, tarihtir, sosyoloji, özellikle şey konusunda, ekonomi konusunda çok böyle şey video izleyen, dinleyen, Celal Şengör'ü, işte ne bileyim Dilozof'u, Diamond Tema'yı dinleyen bir insandım. Ama s-, özellikle iki bin yirmi ikinin son iki üç ayı benim için o kadar yoğun geçti ki bunları izlemeye bırakın artık ana sayfama keşfete bile düşmüyor. O yüzden önce bunları ana sayfama keşfete düşürmek ve daha sonra da iki bin yirmi üç boyunca bu izlediğim videoları ve tabii ki sosyal bilimler hakkındaki bilgimi biraz daha ileri taşımak istiyorum. Ama bu zaten bir hani şey gibi, felsefe öğrencisi gibi değil de tamamen amatörce ve kendimi iyi hissettirecek kadar bir.
Riding in a one-horse open sleigh.
E tabii ki de bu bilgiyi arttırmak için ne yapmak gerekiyor? Kitap okumak gerekiyor. Geçen sene demişim ki abi on tane kitap okumak istiyorum ve bırakın onu, üçü beşi sıfır. O kadar okumamışım ki kitap. Bu sene Cem'e şey tipinde bir insan. Hani ara sıra ona böyle bilgisizliğin getirdiği bir rahatsızlık geliyor ve bir anda kitap okumak istiyor. Yani Cemre'nin kitap okuma motivasyonu benden daha yüksek. E, ondan gaza gelip de en azından bir altı kitap bitiririm diye düşünüyorum ve bunu da iki bin yirmi üçe hedef olarak koymak istiyorum. Ama ne olur Allah kerim, bilmiyorum.
Jingle bells, jingle all the way.
iki bin yirmi ikide benim diğer yıllardan daha farklı yaptığım bir şey de cilt bakımına biraz daha odaklanmaktı. Daha düzenli bir rutinim, daha, e, etkili bir rutinim vardı aslında. Yani böyle nemlendirme olsun, işte temizleme olsun. Her ne kadar son zamanlarda cildimi mahvetsem de, e, bir şeyler olduysa da cildime normalde düzenliydi yani. iki bin yirmi üçte tabii ki de yine her zaman yapmam gerektiği gibi biraz daha ileri taşımak istiyorum bu cilt bakımını. Daha düzenli bir cilt bakımı, e, daha içerikli bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Etkili olsun diye tabii.
Oh, what fun it is to ride in a one horse.
yirmi ikinci hedefime gelecek olursak da e, yine aslında kanalımda görmek istediğim içeriklerden bahsetmiştim ama bunu özel olarak parantez açmak istedim. Mert'le yemek videosu çekmek istiyorum. Çünkü biz yemek yaparken ve çekerken de aynı zamanda çok eğlenen bir çiftiz. Yani biz yaparken de çekerken de eğlenen bir çiftiz. Ama asla vakit bulamadığımız için çekemiyoruz bu tarz içerikleri. En azından iki bin yirmi üçten biraz daha vakit ve bu videoları çekme motivasyonu istiyorum. Yani yirmi ikinci hedefim de Mert'le yemek videoları çekip bunu YouTube'a yüklemek. Son hedefime gelip de kapatıyorum videoyu. Son hedefim tabii ki de mutluluğumu ve farkındalığımı daha ileri taşımak. iki bin yirmi ikideki Selin, yirmi birdeki Selin'e göre çok daha farklı, çok daha ileride ve çok daha kendinden emin bir Selin'de. O zincirlerini kırmış, o yeme bozukluğundan sonra özgüveni düşmüş kızı yenmiş ve ileri taşımış bir Selin'di ve artık olmuştu. Şimdi sıra bende. O bayrağı ben devralmalıyım. E, şimdi bu Selin'i biraz daha hayata karşı ayakları, ayakları yere sağlam basan, biraz daha kendine güvenen, kendi potansiyelinin farkında olan ve devamlı potansiyelini geliştirme odaklı olan bir insana taşımak istiyorum. Ben bunun çok özel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanın hayatındaki en önemli şey kendisi olmak zorunda. Çünkü herkes gidecek ve bu ruh sizle kalacak. E, onu geliştirmek, onu bütünleştirmek, onu daha iyi hale getirmek sizin elinizde. Yani iki bin yirmi üçten aslında en büyük hedeflerinden biri mutluluğumu daha farkında hale gelmek. Çünkü mutluluktan, yani daha fazla mutluluk gibi bir istek olmamalı. Mutluluk var. Bunu yaşayabilmek önemli. Güzel şeyler isterseniz güzel şeyler gelir başınıza. Güzel şeyler yaparsanız, güzel şeyleri dilerseniz yine güzel şeyler gelir. Etrafınızda güzel insanlar barındırırsanız hayatınız daha da güzelleşir. O yüzden benim iki bin yirmi üçten dilediğim en güzel şeylerden biri de mutluluğumu biraz daha farkında hale gelmiş bir Selin olarak iki bin yirmi üçten çıkmak. Ve benim hedeflerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım size ilham olmuştur. Lütfen hedeflerinizi siz de benimle aşağıda paylaşın. Birlikte değerlendirelim. Belki size ilham olmuşumdur ya da siz bana olursunuz. Derim ki aa ben de bunu yapmalıyım ya. Ben de kendim için, Selin için bunu yapmalıyım derim yani. Benimle iki bin yirmi ikiye ortak olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bizim hayatımızda da yeni bir sayfa açılıyor. iki bin yirmi üç bizim yılımız olacak. Çok güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. E, umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda aslında Vlogmas serisinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bells, jingle bells, jingle all the way.
Open sleigh.